Herkese merhaba arkadaşlar. Yemin yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Emir ve Gülperi birlikte vakit geçirmek için dışarı çıkacaklar. Kadriye hala Emir sözünü dinlemediği için Gülperi'yi çiftlik evine getirdiği için sinir krizi geçirecek. Kötü hissedecek. Benim göremediğim neyi görüyorsun diyecek kendi kendine. Tülay şeytanı ise türlü fesatlıklarına devam ediyor. Neymiş efendim, Gülperi masum yüzünü kullanarak Emir'i kullanıyormuş. Yok artık diyecek cinsten şeytanlıklarına devam eden bu fesat kadına sen şeytanlıklarını yaparak hain planlarınla Emir'i elde etme çabana son versen belki de her şey çorap söküğü gibi gelecek diyen biri lazım. Hiç olmazsa kim iyi kim kötü ortaya çıkar nihayetinde. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Tülay Kadriye halaya o kadar çok vesvese verecek ki Kadriye hala dayanamayıp en sonunda kalp krizi geçirecek. Adam öldürür bu Tülay şeytanı, Tülay'ın yaptığı kötülükler artık ortaya çıksın, herkes rahatlasın. Doktor Emir'e Kadriye halanın son günlerini yaşadığını söyleyecek. Kadriye hala hastalığını kullanarak bir vasiyette bulunacak. Emir'e baskı yaparak Gülperi'den boşanmasını, Tülay'la evlenmesini söyleyecek. Öte yandan Kemal Narin'in yanına gitti. Kemal her şeyi Narin'e anlatacak. Saklanmak için konağın deposuna gidecek. Narin herkes uyuduktan sonra Kemal'in yanına gitti. Birbirlerine olan özlemlerini giderirlerken birden deponun kapısı kapandı. Belki de Yıldız Narin'i takip edip Kemal'le Narin depoda buluşunca hemen kapıyı o kapattı ve Meltem'e haber verdi. Kemal depodan kurtulmak için Hakan'ı arayacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.